Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği on bir on beş yaş arasındaki gençleri kapsayan izcilik programı eğitim ve gezilerle devam ediyor.
Antalya Arkeoloji Müzesi'nde başlayan gezimiz Cumhuriyet Meydanı arasında törensel yürüyüş alıştırmasıyla devam etti. Daha sonra Cumhuriyet Meydanı'nda tekmillerini vererek deniz biyolojisi ve oyuncak müzelerini gezdiler Antalya Büyükşehir Belediye'mizin.
İlk defa bugün geçen yılki izcilerimizle yeni izcilerimizi bir araya getirdik ve çok güzel bir kaynaşma sonucu güzel bir faaliyeti tamamlamış olduk.
Bizim için eğlenceli bir faaliyet oldu. Çok eğlendik. Başkanımız Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.